Merhaba arkadaşlar. 3 ay önce mayaladığımız mantarı bugün açıyoruz. Bir katını açtık, bir katını daha açacağız. İki tane şeyi açtık ama daha önceki videolarımızda o tam olmamıştı. İnşallah bu daha güzel olacak. Çünkü 2 ayda kütük beyazlaşmamıştı. Kütük şimdi bakalım nasıl oldu. Şöyle bakıyoruz. Evet. İşte bu mantar olmuş. Bu kütük tamamen mayalanmış. Gördüğünüz gibi üstü bembeyaz olmuş. Yani tamamen mayalanmış oldu. Evet, kütük gerçekten olmuş bu. Onu bir açalım. Evet. Artık mantar verimine başlayacak ama daha ne kadar zaman sürer onu da bilemiyoruz. Evet, yırtarak açalım.
Ötekileri bir ay önce çıkardık.
Evet anne, onları biraz erken açtık. Ondan dolayı bence öyle oldu. Ama bu tamamen olgunlaşmış. Hatta şey yapmış. Evet, baksana şeyler bile erimiş. Koyduğumuz bantlar bile erimiş. Şimdi bundan sonra bunu suyun içine oturtacağız. Bir leğenin içine veya bir toprağa oturtuyoruz. Ondan sonra birkaç sene, artık 2 sene, 3 sene ağacın kütüğün durumuna göre, evet, kütüğün durumuna göre mantar verimine başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi tamamen bembeyaz olmuş. Sanki üstüne kireç dökülmüş gibi. Evet, çok güzel mayalandı. Bundan sonra artık bu verime geçecek. Tabi havalar ısındığı zaman mantarı verecek inşallah. Tabi hep beraber sizinle de bekliyoruz mantarın verimini. Evet.